Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ee, silah oyuncaklarımı tanıtacağım size. Şöyle başlayalım. Şöyle bir baltam var. Şöyle. Ee, böyle bir tane kılıcım da vardı. Ama kayboldu. Nerede? Yani kaybolmadı ama nerede olduğunu bilmiyorum. Böyle bir tane küçük silahım var. Bunun mer- bu küçük olduğu için mermisi de vardı. Ee, işte mermisi de küçük olduğu için kayboldu. Bunun mermisi yok yani. Mermisi kayboldu. Şuraya basınca, yani içine mermiyi koyuyordunuz. Basınca ateş ediyordu şöyle. Evet. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi silahımız Nerf. Şöyle bir tane tabanca. Şu arkasını gördüğünüz gibi bir, bir dakika çekeyim. Evet, arkasını çektim. Mermiyi koyuyorsunuz. Ateş. Evet. Böyle bir Nerf tabancamız var. Şimdi bir tane daha Nerf geliyor. Pompalı. Pompalının şurası çıktı arkadaşlar ama ben burayı yaparım. Yani e, bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi şurayı çekeceğim sizlere göstermek için. Nasıl çeksem bunu? Nereden çekeyim? Evet. Çektim ve geldim arkadaşlar. Şöyle. Bakın çek, e, çekili olduğu zaman boşta. Şuradan mermi dolduruyorsunuz. Ve ateş. Evet arkadaşlar. E, videom bu kadardı. Abone gelirse G T A beş gelecek, yani ciddiyim. Hayatımda ilk defa oynayacağım G T A beşi. Ve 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 abone olursanız ne gelsin? Ne gelsin? Ne gelsin? Bulamadım.
Tamam arkadaşlar, challenge gelecek. Ne challenge olduğunu bilmiyorum ama challenge videosu gelecek yani. Bu arada yani benim Orhan Gazi'den ilkokulda kazandığım bir madalya var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar üstüne tabi ilkokul olduğumuz için anlamazlar diyorlar. Üstüne madalyanın altın, yani altın e, sarısı renginde bir kağıt gibi bir şey yapıştırmışlar. Ve bize de böyle bir madalya verdiler. Herkes de altın sandı bunu. Ama iki yıl sonra ortaya çıktı ki bronzmuş. Ama cidden gerçek bronz. Ee, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bu arada Türk Pro'ya da e, Türk Pro diye bir abim, abimiz var yani. Türk Pro'ya da abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu edersiniz beni. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıkla kalın.